Bu sumak mı? Değil, değil mi?
Değil.
Ha.
Kara çorbamız coğrafi e, işaretli ürünümüzdür. Bunu bütün dünyaya tanıtmaya geldik buraya. Pınarbaşı olarak. E, kara çorbamızın nasıl yapıldığına dair de e, kızamık ekşisinden yapıyoruz. Kızamığı topluyoruz. Kızamık ekşisini ekşi olarak kavanozluyoruz. Daha sonra e, işte onu her zaman kullanabiliyoruz o ekşiyi. Tavuk suyu ile birlikte e, karıştırıyoruz, pişiriyoruz.
Şey ne kadar şu?
Buraya yaklaşık e, dört yüz kişilik bir çorba getirdik. Yarım saat içinde kara çorbamız tükendi. İlgi alaka çok güzeldi. Herkese teşekkür ediyorum e, geldikleri için, e, çorbamızı tattıkları için.